Herkese merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün evdeyiz arkadaşlar. Videonun başlığında da yazdığı gibi karantinadayız. <laughs> iki bin yirmi ikiye <laughs> ev karantinasına girdik arkadaşlar. Ee, maalesef koronaya, koronaya biz de yakalandık. Evdeyik. Vallahi her tarafı gezdik be arkadaşlar. Her yere gittik. Beni takip edersiniz Instagram'dan bilirsiniz. Kaliforniya'ya gittik, Florida'ya gittik. Yaklaşık bu korona zaten bir, bir, bir buçuk, iki senedir var. Her tarafı yaptık. Şükürler olsun. Her tarafı gezdik. Bir şey olmadı. New Jersey'lere çıktık. New York'a da gittik. Ama kendi evimizde virüse yakalandık. <laughs> Vallahi kendi sahamızda virüse yakalandık arkadaşlar. O yüzden bugün evdeyiz. Ev vlogu çekiyorum sizlere arkadaşlar. Durumu bir açıklayayım sizlere. Neler hissettik, ne geçiriyoruz, onu bir açıklayayım dedim. Bir daha dışarıdayız bugün. E, bu hafta kar fırtınası oldu arkadaşlar New Jersey'de. Kar fırtınası olduğu için de bir sürü kar var. Her taraf kar gördüğünüz gibi. Simba ile Bentley'de çıkarttım dışarıya. Biraz dolaşırlar, hava alırlar. Güneşli bir gün bugün. Ben de çıktım biraz temiz hava alayım. Dedim hadi bir de video çekeyim ya. Çünkü soranlar olacak. Her hafta video etmek istiyorum arkadaşlar. Soranlar olacaktı. Dedim bir açıklayayım sizlere ne geçiriyoruz, neler yaptık ve nasıl hissediyoruz bu koronavirüsü durumunda. Şimdi ilk önce abi nasıl kaptın, nereye gittin de kaptın diyeceksiniz. Evde kaptık arkadaşlar. Yeni yıl partisi yapalım dedik. Aileyi davet ettik. Zaten Instagram'da Hakan Tuluhan'dan beni takip ediyorsanız, etmeyenler de varsa şu anda girsin etsin. Hakan Tuluhan'dan beni takip ederseniz orada görmüşsünüzdür. Güzel parti yapmıştık evde. Sadece aile gelmişti zaten. Bir on kişi falan vardı. Herkesin de durumu iyiydi yani. Kimselerin ne bir öksürük vardı ne bir şey vardı. Hiçbir şey yoktu. Ki gerçi koronavirüsünde bazı insanlar ya çok kötü geçirir, bazı insanlar da sistemine girer hiçbir şey hissetmez. Yani hiçbir şey olmamış gibi. Ki belki de olmuşumdur ben daha önce. Yani herkes normal iyiydi. Cuma günüydü yılbaşı zaten. Bayağı bir kutladık. iki bin yirmi ikiye bomba girecek, enerji girecek dedik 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 dedik. Cumartesi günü uyandık. Her şey tamam. Pazar günü ne olduysa böyle biraz herkes partiye gelenler yani yavaş yavaş kendine böyle soğuk algınlığı hisset, hisseder gibi oldu yani. Şahsen ben gayet iyiydim pazar günü. Nefise biraz böyle e, soğuk aldım mı acaba gibisinden. Böyle biraz dokunurdu kendine. Biraz böyle burnunu tıkanmaya başlamıştı. Ondan sonracığıma olay pazartesi günü oldu aslında. Pazartesi günü ne olduysa pazartesi günü halsizlik çöktü arkadaşlar. Bana ve Nefise'ye de halsizlik çöktü. Sıcaklığımız yüksel-, yükseldi. Ee, boğaz ağrısı çok oldu. Boğaz ağrısı, boğazda böyle bir şey vardı. Boğazın ağrısı arttıydı. Biraz burun tıkanıklığı vardı. Onun dışında nefes alma verme Allah'tan öyle bir şey olmadı. Bugüne kadar da Allah'tan yok. Nefesimizi al, verebiliyoruz, alıp verebiliyoruz. Sıkıntı yok. Ee, halsizliğim geçmiş durumda.
Ama tabii neler yaptık bu aşamaya gelene kadar? Bentley dışarıda gezer. Neler yaptık bu aşamaya gelene kadar kendimizi koruyalım. Çünkü ne sigara içerik arkadaşlar biz, ne bir alkolümüz var. Alkolü zaten arada bir evde veya da dışarı çıkınca içerik. Ama sigara falan yok. Ki yan komşum doktordur kendisi. Ona da konuştum ettim. Adam dedi bu aralar haberleriniz, haberiniz vardır herhalde. Amerika'da herkes arkadaşlar koronavirüs geçiriyor. Hastanelerde sıralar arttı, yatak yok. Ve birçok gelen insan ya sigara içer ya obezite, kiloludur, yürüyemez vesaire bir sorunları falan var. O yüzden gidiyor. Ee, kendine bakan insanlar bizim gibi, şükürler olsun kendimize bakıyoruz, yemeğimize bakıyoruz, her şeyi e, iyi besleniyoruz. Onlar daha hafif bir şekilde atlatıyor dedi kendisi de. Ee, daha hafif atlatır dediler. Ki biz de Allah'tan öyle bir şekilde atlatıyoruz. Yani bugün beşinci gün, bugün beşinci gün falan oluyor. Yani altıncı gün mü ne oluyor yani. Sadece burun tıkanıklığım var. Boğaz ağrım geçti, halsizliğim geçti. Ama geriye dönüp bakalım bir pazartesi günü ne oldu, ne yaşandı. Pazartesi günü uyandığımızda bir halsizlik anı uyandık. Böyle spor yapacağım ben. Artık yeni yıla bomba girecek dedik değil mi? İşimize gücümüze girecek. Bir halsizlik, öyle hareket edememe. Dedik ne oluyor ya, bir halsizlik düştü üstümüze. Sıcaklığım böyle yükseldi. Ama benim genelde geceleyin sıcaklığım yükseldi. Nefise'nin gündüz. Halsizlik vardı ve boğaz ağrısı vardı. Ne yaptık ilk aşamada? Hemen ben gittim arabaya atladım. Tabii maskemi giydim. Ama bilmezdik tabii biz koronavirüsü falan kaptığımızı. Normal soğuk algınlığı gibi hissettim ki pazartesi günü birinci kar fırtınası oldu New Jersey'de. Dedik herhalde soğuk algınlığı falandır ya. Gittim. Tabii ben mesafeni falan korudum. Online alışverişten aldım. Gittim sadece orada pick up yaptım kaçtım yani aldım kaçtım. İlaçlarımızı aldık. Cold and flu dediğimiz yani soğuk algınlığına karşı, gribe karşı ilaçlarımızı aldık. Haplarımızı aldık. Ee, geldim ben eve. Kar fırtınası vardı. Çıktım dışarıya. Karları falan temizledim hep. Geldim eve. Akşam böyle bir halsizlik, böyle bir sıcaklığım yükseldi. Ne oluyor ya dedim. Acaba bir sorun mu var? Annemi aradım. O da biraz boğaz ağrı dedi. Ah dedim Allah Allah, acaba partiye gelinde bir koronavirüs falan bir şey var. Çünkü herkes de başladı olsun. Meğersem annem dedi ki dayın da kendini kötü hisseder yani dedi. Dayı ve çocukları. Ah dedim Allah Allah bir şey mi var ya, ne oluyor? Derkan'dan Ali aradı. Kardeş dedi <laughs> eşimin pozitif çıktı koronavirüsüne. Allah dedik. Demek ki bir şey var bu durum. Yani <laughs> koronavirüsü. <laughs> Biz de ona göre hemen tabii ki kendimizi karantinaya aldık. Bugündür halen daha evdeyiz. Evden çıkmadık. Başkasına bulaştırmayalım ama e, zencefilli çaylar yaptık. Limonlu, incirli böyle hepsini karıştırdım. E, gargara yaparık arkadaşlar. Tuzlu gargara, sirkeli gargara. Sirkeyi içerik bu arada. Elma sirkesini de içerim. E, suyla karıştırıp içerim. Tuzlu gargara yaparık. Kendimizi genelde öyle çok da böyle çok üstümüze giyinmek tabii. Evin içi sıcaktır ama dışarı çıkıp bakın nefes alıp veririm da. Yani böyle biraz kendimize gelelim.
Onun dışında evde hareket etmeye çalışırız. Salı günü en indirim aşağı spor yapayım. E bir indik aşağı spor yapayım dedim. Halsizlik koşturamıyordum. Halen daha devam ederdi. Onun üzerine gene salı akşamı baya bir terledim. Yaklaşık bir yere beş altı tane tişört değiştim ya yatakta geceleyin beş altı tane yaklaşık tişört değiştim yani. Baya bir zorlu geçti. Ama onun dışında başka bir şey hissetmedik ya. Onun dışında başka bir şey hissetmedik Allah'tan. Yani şu anda durumlarımız da iyi. Evdeyik. Dışarı çıkıp sizlere güzel bir video çekemedim ne araba videosu ya da bir şey. Sadece bu e, durumu bir aktarayım dedim sizlere. Çünkü Instagram'dan bazı arkadaşlarıma söyledim işte. E, ya, e, soranlar oldu. Dedik söyleyelim ya. Ne geçirdik, ne yaşadık. Yani eğer siz de bir gün kaparsanız bu gibi şeyleri yapabilirsiniz. Yani kendinizi sıcak tutun. E, zencefilli çay için bol bol. Limon, gargaranızı yapın. İyiyseniz, iyi beslenirseniz ki beslenmeden ne yaptık? Ben yiyebildiğim protein ağırlıklı beslenmeye çalışırdım ama Nefise çok yiyemezdi. O yüzden çorba morba içerdi. Ama onun dışında yemeğime falan her zaman yedik yani bütün öğünlerimizi yedik. Sabah, öğlen, akşam yemekten kesilmedik. Çünkü vücudunuz destek ister ki savaşsın bu virüsten. O yüzden biz de gerekeni yaptık. Besledik vücudumuzu. Bugün iyiyik. Bugün iyiyik. Bugün beşinci altıncı gün işte. Bakalım haftaya kadar ne olacak? Bir dört beş gün daha bekleyecek. Ondan sonra gidip test olacak. Bakalım ne olacak bizde. Halen daha gidip test olmadık gerçi ama herkes olduğuna göre pozitif. Biz de tahmin ediyor ki biz de öyle. Boşuna gitmedik. Çünkü çok sıralar var. Yaklaşık iki üç saat beklersiniz. Ta ki test olasınız Amerika'da, New Jersey'de şu anda. Herkes yani küçük grip olan hemen koşturuyor. İşte e, korona mı oldum diye bakmak isterler. O yüzden bizler biraz bekleyelim ya. Ne gideyim bu kalabalığın içine. Gerek yok. Zaten evden çalışırım. Birine rapor sunmama gerek yok. Pozitif veren negatifim. Öyle mi arkadaşlar? Umarım iyi olacak. Durumu sizlere böyle açıklamak istedim. Bu haftaki videoda böyle olsun dedim. Paylaşayım. Ee, iyi dilekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Haftaya inşallah kaldığımız yerden dışarıya gidecek. Yeni arabaları, yeni market videoları hepsi de gelecek arkadaşlar. Bugün işte kar keyifçiyi yaparık. Göstereyim size biraz bahçeyi daha da. Bahçe de bu şekilde karlara bulandı arkadaşlar. Simba gördüğünüz gibi hemen av bekler orada kuşçuk. Bentley de burada. Bu da hot tub'ım. Hot tub'a isterdim gireyim aslında. Bazı insanlar iyidir dedi. Bazı insanlar kötüdür dedi. Girme dedi. Koronavirüsün var dedi. Daha fazla hasta olacaksın dedi. Soğuk alacaksın dediler. Yani arkadaşlar bugün işte böyle biraz evde keyif yapalım dedik. Dinlenelim. Atlatalım bu virüsü da. Daha çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Umarım yani videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Dediğim gibi her pazar güzel yeni videolar eklemeye çalışacağım. O yüzden bu videoyu ekleyip sizlere durumu anlatmak istedim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayan lütfen abone olsun. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Ve paylaşın arkadaşlar. New Jersey'deki Amerika'daki dostunuz olarak beni bilin. Yeter. Günün tadını çıkarın. Seviliyorsunuz.